Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber cinnamon roll yapıyoruz. Yani tarçınlı çörek. Tam şu anda mevsimi. Öncelikle sıvı malzemelerimizi karıştırıyoruz. Tereyağı, yumurta ve şekeri. Malzemelerimiz oda sıcaklığında olacak. Ve bir bardak süt. Sıvı malzemelerimiz karıştıktan sonra dört bardak unumuz var. Bunları ilave ediyoruz. Kontrollü olarak ilave edelim. Ben öncelikle üç bardak koyup karıştırdım. Yalnız ölçünün dışına çıkmayın. Bu yapışan bir hamur, yumuşak bir hamur. dört bardaktan fazla un koymanızı tavsiye etmiyorum. Açıklamalar kısmında da malzemeleri ve miktarlarını vereceğim. Ölçülerin dışına çıkmayın. Gördüğünüz gibi zaten üç bardak un yetmedi. Ben bunu dört bardağa tamamladım ve güzelce karıştırıyoruz, yani yoğuruyoruz. Güzelce yoğrulan hamuru bir saat mayalanması için üstünü örterek dinlenmeye alıyoruz. Bu hamuru yağladığımız bir tezgah üzerinde açacağız. Üzerine tereyağı, tarçın ve şeker serpiyoruz. Yalnız ben her tarafına eşit serpilmesi için bunları öncelikle bir kasede karıştırıyorum. Ayrı ayrı serpmiyorum. Bazı yerleri fazla şekerli, bazı yerleri fazla tarçınlı olmasın diye oda sıcaklığında yumuşamış tereyağı ile tarçın ve şekeri güzelce karıştırıyorum. Evet, ara malzemesi iyice özdeşleşti. Ayrı bir kasede pudra şekeri, labne peyniri, tereyağı ve vanilyayı karıştırıp kremasını hazırlıyorum.
üç yemek kaşığı tereyağı, labne peyniri de iki yüz gram yani bir küçük paket olacak. Pudra şekerimiz de bir su bardağı. Yalnız çok şekerli tercih etmeyenler şekerin miktarını kısabilirler. Bunu iyice krema kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Bir el blenderıyla da yapabilirsiniz bu işlemi, daha kolay oluyor. Ben bu arada el blenderı kullandım. Gördüğünüz gibi özdeşleşti. Çok güzel bir krema elde ettik. Yapışan bir hamur olduğu için öncelikle hamuru açacağım tezgahı iyice yağlıyorum. Puf puf kabaran hamurumuzu dikdörtgen şeklinde açacağım. Tarifte dokuz parça çıkıyor yazıyor. iki üç parmak kalınlığında biz bunları rulo yapıp kesecekmişiz. Ancak ben iki parmak kalınlığında kestim. Onun için adedi de daha fazla çıktı. Ve içinin pişmesi de daha kolay oldu. Ayrıca yerken de tabii ki daha kolay oluyor. Hamuru yanlardan da destekleyerek dikdörtgen şekline aldırdım. Ara malzememiz olan tarçınlı harcımızı her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Her tarafına eşit olacak şekilde.
İkişer parmak genişliğinde hamuru kestiğimde on beş adet rulo elde ettim. Şekilleri de son derece güzel oldu. Elde ettiğimiz ruloları yağladığım borcama aralıklı boşluklu şekilde diziyorum. Dikdörtgen borcama beşe üç şeklinde dizdiğimde çok fazla yapışmadan gayet güzel çörekler elde ettim. Aralarda boşluk bırakmaya mutlaka özen gösterin. Çünkü mayalı bir hamur olduğu için pişerken de beklerken de kabaracak.
Tepsiye dizdiğim cinnamon roll'larımız, gördüğünüz gibi bunları yirmi dakika mayalandırdım. Daha sonra daha önceden ısınmış yüz seksen derece fırında pişirdim. yirmi beş dakikada tam kıvamında pişiyor. İlk sıcağı çıkıp ılıdıktan sonra kremamızı üstüne döküyoruz. Ben bu tarifi ilk kez denedim. Yalnız bayıldım. Üzerindeki sosuyla, içindeki tarçını şekeriyle çok güzel oldu. Tek bir kusuru sadece kremasının şekerini az miktarda, e, azaltabilirmişiz. Bir su bardağı yerine dörtte üç su bardağı koyarsak daha güzel olur. Ben kremalı tercih etmeyen olur diye bizim ev ahalisine üç tane kremasız bıraktım kenarda. Diğer çöreklerin üstüne güzelce kremayı gezdirdim. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Görüntüsüyle de tadıyla da efsane oldu. Herkese mutlaka tavsiye ederim. Mutlaka bir kere denemelisiniz, vazgeçemeyeceksiniz. Hepinizin ellerine sağlık, afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın.